Merhaba tarih, liderlik ve kültürel miras meraklıları. Bugün sizleri Türk milletinin kadim hafızasında silinmez bir yer edinmiş, adına anıtlar dikilen, sadece kılıcıyla değil, aynı zamanda derin bilgeliği, adaleti ve ileri görüşlülüğüyle de tarihe damga vurmuş efsanevi lider Bilge Kağan'ın destansı hikayesine doğru zamanın ve coğrafyanın ötesine uzanan, nefes kesen bir yolculuğa çıkaracağız. O sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda Türk Birliği'nin mimarı, devletin bilge yöneticisi, kültürel kimliğin koruyucusu ve gelecek nesillere Bengü taşlara kazınan ölümsüz bir vasiyetin sahibidir. Onun hayatı, Türk'ün esarete karşı bağımsızlık çığlığı, bozkırın disiplini ve törenin evrensel adalet anlayışıyla harmanlanmış bir liderlik dersidir. Peki bir zamanlar Çin esaretinin eşiğinden dönen, iç karışıklıklarla boğuşan bir milleti nasıl oldu da hem askeri zaferlerle hem de derin bir bilgelikle yeniden büyük bir imparatorluk haline getirdi? Onun devleti yönetme anlayışı, halkına duyduğu sarsılmaz sevgi ve geleceğe yönelik vizyonu Türk töresiyle nasıl iç içe geçmişti? Orhun Yazıtları bizlere sadece geçmişin tozlu sayfalarını mı aralıyor, yoksa Türk milletinin ruhuna, devlet anlayışına, varoluş felsefesine ve insanlık tarihine dair derin, evrensel mesajlar mı veriyor? Hazırlanın, çünkü Bilge Kağan'ın sadece bir kağan olmanın çok ötesindeki katmanlı hikayesini, tarihi gerçeklikleriyle, felsefi derinliğiyle, sosyolojik analizleriyle ve kültürel mirasıyla şimdi titizlikle ve akıl almaz bir derinlikte keşfedeceğiz. Bilge Kağan'ın doğuşu, esaret gölgesinden yükselen bir destan ve aile mirası. Bilge Kağan'ın hikayesi, Türk tarihinin en kritik ve dönüm noktası niteliğindeki dönemlerinden biri olan İkinci Göktürk Kağanlığı'nın yeniden yükseliş ve altın çağına denk gelir. Bu dönem Türklerin küllerinden doğuş ve bağımsızlıklarını yeniden kazanma mücadelesinin en görkemli destanlarından biridir. Türklerin esareti ve bağımsızlık özlemi. altı yüz otuz altı yüz seksen iki dönemi. altı yüz otuz yılında Göktürk Kağanlığı'nın güçlü ve birleştirici yapısı, iç çekişmelerin, taht kavgalarının ve özellikle de Çin'in uyguladığı kurnaz parçala ve yönet politikalarının etkisiyle çözülmüş ve Doğu Göktürk Kağanlığı Çin esaretine girmişti. Bu, Türkler için büyük bir utanç, töreye aykırı bir durum ve hürriyetlerinin kaybedilmesi anlamına geliyordu.
Türk Kağan ailesinin üyeleri, prensler, ileri gelenler ve binlerce Türk, Çin'in başkenti Chang'an'a zorla götürüldü. Burada kendilerine yüksek rütbeler, unvanlar ve lüks bir yaşam sunulsa da bu aslında altın kafes içinde bir esaretti. Türk aristokratları Çin sarayında tutulurken Türk halkı kendi topraklarında Çin valileri tarafından yönetilmeye başlandı. Çin kültürü, dili ve idari sistemi Türklere sistematik olarak empoze edilmeye çalışıldı. Asimilasyon politikaları had safhadaydı. Ancak bu esaret dönemi Türklerin bağımsızlık ateşini söndüremedi. Hürriyetlerine düşkün bozkır insanları için bağımsızlıklarını kaybetmek en büyük utançtı. Milli benliklerini ve törelerini unutmamak için direndiler. Kürşad İhtilali gibi cesur ama trajik girişimler bu direniş ruhunun en somut örnekleriydi ve Çin'e Türklerin hürriyet özleminin ne kadar güçlü olduğunu göstermişti. İkinci Göktürk Kağanlığı'nın kuruluşu ve Bilge Kağan'ın aile mirası altı yüz seksen iki yılında Kutluk Kağan liderliğinde başlayan büyük bir isyanla Türkler yeniden bağımsızlıklarını kazandılar ve İkinci Göktürk Kağanlığı'nı kurdular. İlteriş Kağan, dağınık Türk boylarını yeniden bir araya getiren, devlet teşkilatını kuran ve düşmanlarını dize getiren büyük bir dehaydı. Bu, Türk tarihinin en görkemli küllerinden doğuş hikayelerinden biridir ve Diriliş Kağanlığı olarak da anılır. Bilge Kağan, bu direnişin ve yeniden kuruluşun tam kalbinde doğan bir prensti. O, kurucu Kağan Kutluk Kağan'ın oğlu ve imparatorluğun kudretli kumandanı ve devlet adamı Kültigin'in ağabeyiydi. Annesi ise Türk hatunlarının en bilgesi ve güçlülerinden biri olan İlbilge Hatun'du. Bu aile, Türklerin yeniden bağımsızlığını kazanan, devleti kuran ve yücelten çekirdek kadroydu. Bilge Kağan'ın doğuşu adeta bir yeni başlangıcın, umudun ve dirilişin sembolüydü. Aşina kabilesi ve kut anlayışı, ilahi liderlik meşruiyeti. Bilge Kağan, Türk Kağanlarının kutsal ve yönetici kabilesi olan Aşina ailesine mensuptu. Bu kabile, Türklerin gök tanrı tarafından kut ile kutsanmış olduğuna inanılan bir soydandı. Kut, Kağan'a gök tanrı tarafından verilen yönetim yetkisini, başarı ve şansı temsil ederdi. Aşina soyundan gelmek, Bilge Kağan'ın liderlik meşruiyetinin temelini oluşturuyordu. O, bu kutsal mirası omuzlarında taşıyor ve Türk milletini gök tanrının iradesi doğrultusunda yönettiğine inanılıyordu. Bu inanç hem Kağan'ın gücünü pekiştirir hem de ona halkına karşı büyük bir sorumluluk yüklerdi. Prens Bilge'den Kağan'a, askeri deha, bilgelik yolculuğu ve stratejik ilişkiler.
Bilge Kağan'ın yükselişi sadece doğuştan gelen soyluluğuyla değil, aynı zamanda erken yaşta edindiği askeri tecrübeler, kazandığı bilgelik ve devlet yönetimi anlayışıyla da dikkat çeker. Gençlik dönemi askeri deneyimler ve Kültigin ile kardeşlik bağı. Bilge Kağan, henüz çok genç yaşta amcası Kapgan Kağan'ın yanında seferlere katılmaya başladı. Kapgan Kağan, imparatorluğun sınırlarını genişleten ve Çin'i dize getiren büyük bir fatihti. Bilge Kağan bu seferlerde önemli askeri deneyimler kazandı. Düşman taktiklerini öğrendi ve birçok savaşa katılarak cesaretini, stratejik düşünme yeteneklerini ve liderlik vasıflarını sergiledi. Onun ilk yıllarındaki en önemli destekçisi ve askeri dehası kardeşi Kültigin idi. Bilge Kağan ve Kültigin arasındaki ilişki sadece bir kardeşlik değil, aynı zamanda devletin iki temel direğini oluşturan stratejik bir işbirliğiydi. Kültigin, ordunun başında savaş meydanlarında düşmanları dize getiren, cesur ve gözü pek bir savaşçı iken, Bilge Kağan da askeri stratejilerin geliştirilmesinde, diplomasi ve devlet işlerinde aktif rol oynuyordu. Onların birbirini tamamlayan bu liderlikleri, Göktürk Kağanlığı'nın yükselişinde kilit rol oynamıştır. Kağanlık tahtına çıkışı ve iç dış zorluklarla mücadele. Kapgan Kağan'ın yedi yüz on altı yılında beklenmedik bir şekilde bir av dönüşü suikast sonucu ölümü üzerine Göktürk Kağanlığı'nda büyük bir taht mücadelesi ve iç karışıklıklar yaşandı. Kağanlık zayıflama tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Bilge Kağan bu mücadeleden galip çıkarak kağanlık tahtına oturdu. Ancak ilk yılları kolay geçmedi. Kapgan Kağan'ın sert ve merkeziyetçi politikaları bazı Türk boyları arasında huzursuzluklara neden olmuştu. Çin'in kışkırtmaları ve boylar arası entrikalar devam ediyordu. İşte bu kritik ve kırılgan dönemde Bilge Kağan'ın en büyük dayanağı ve bilge danışmanı, vezir ve başkomutanı olan Tonyukuk oldu. Tonyukuk hem bilge bir devlet adamı, tecrübeli bir komutan hem de siyasi bir stratejistti. O, Bilge Kağan'a hem askeri, Çin'e karşı stratejiler hem de siyasi konularda paha biçilmez tavsiyelerde bulundu. Üç bilge figürün, Bilge Kağan, devlet başkanı, Kültigin, başkomutan, Tonyukuk, vezir, stratejist bir araya gelmesi ve uyumlu çalışmaları Göktürk Kağanlığı'nın siyasi istikrarını sağlamasına ve altın çağını yaşamasına olanak sağladı. Bu üçlü sacaya, Türk devlet geleneğindeki yönetimdeki işbirliğini ve liyakati vurgular.
Barış ve refah hedefi karşısında Tonyukuk'un bilgece uyarısı Bilge Kağan, Kağanlık tahtına çıktıktan sonra imparatorluğa kalıcı bir barış ve refah getirme arzusundaydı. Bu amaçla başlangıçta Çin'le kalıcı bir barış ve ticaret ilişkisi kurmak, hatta Çin'in başkenti Chang'an'da bir Budist tapınağı ve şehir inşa etmek istiyordu. Ona göre yerleşik bir hayat ve zengin bir şehir Türklerin gücünü artırabilirdi. Ancak Tonyukuk bu fikre şiddetle karşı çıktı ve yazıtlarında da belirttiği gibi Bilge Kağan'a şu bilgece uyarıda bulundu. Asimilasyon tehlikesi. Tonyukuk'a göre yerleşik bir hayat sürmek, şehirler kurmak ve Budizm gibi yerleşik dinleri benimsemek, Türkleri Çin'in kültürel ve siyasi olarak asimile etmesine yol açacaktı. Türkler savaşçı ruhlarını kaybedecekler, zayıflayacaklar ve Çin'in kolay lokması haline geleceklerdi. Göçebe gücünün kaynağı. Türklerin gücü, bozkır yaşam tarzında, hareketliliklerinde, atlı okçuluklarındaki ustalıkta ve sade yaşamlarında gizliydi. Yerleşik hayata geçiş bu gücün kaynağını kurutacaktı. Tengri inancı ve töre. Tonyukuk, Türklerin kendi Tengri inançlarına ve törelerine sıkı sıkıya bağlı kalmaları gerektiğini vurguladı. Başka dinleri ve yaşam biçimlerini benimsemek milli kimliği zayıflatacaktı. Tonyukuk'un bu bilgece ve ileri görüşlü tavsiyesi Bilge Kağan tarafından dinlendi ve Kağan, Türklerin özgün kimliğini, töresini ve göçebe yaşam tarzını koruma yönünde politikalar izledi. Bu olay, Bilge Kağan'ın bilgelik ve esneklik, aynı zamanda danışmaya ve doğruya açıklık vasfını gösterir. Onun liderliği sadece kendi görüşlerine bağlı kalmak yerine akıl ve deneyime değer veren bir liderlikti. Bilge Kağan dönemi, Göktürk Kağanlığı'nın altın çağı, kültür ve Bengü Taşlar, Bilge Kağan'ın hükümdarlığı, ikinci Göktürk Kağanlığı için bir altın çağı oldu. Bu dönemde imparatorluk hem askeri hem de kültürel olarak zirveye ulaştı. Siyasi istikrar ve refah sağlandı. Askeri başarılar ve sınırların güçlenmesi. Bilge Kağan döneminde başta kardeşi Kültigin'in komutasındaki Göktürk orduları iç isyanları bastırdı ve dış düşmanlara karşı önemli zaferler kazandı. İç birlik ve isyanların bastırılması. Çin'in kışkırttığı ve iç kargaşadan beslenen Türk boyları arasındaki isyanlar, özellikle Dokuz Oğuzlar, Karluklar, Kırgızlar ve Türgişler, Kültigin'in askeri dehası ve Bilge Kağan'ın stratejik zekası sayesinde bastırıldı. Bu, imparatorluğun iç istikrarını ve birliğini yeniden sağladı. Yazıtlarda bu iç düşmanlarla yapılan zorlu mücadeleler detaylıca anlatılır.
Çin üzerinde hakimiyet ve diplomatik başarılar. Çin ile yapılan savaşlarda üstünlük sağlandı. Çin, Göktürk Kağanlığı'nın gücünü kabul etmek zorunda kaldı ve Türkistan'daki etkisini azalttı. Hatta Çin'in Türkistan'daki askeri faaliyetlerini durdurması ve Türklerin siyasi etkisinin genişlemesi, Bilge Kağan döneminin en önemli dış politika başarılarından biriydi. Çin ile yapılan anlaşmalar Türklerin ekonomik refahını da artırdı. Sınırların korunması ve genişlemesi. Batı'da Onoklar, Kırgızlar gibi boylar üzerinde de otorite sağlandı ve imparatorluğun sınırları güvence altına alındı. Bu, Kağanlığın güneyde Çin Seddi'nden kuzeyde Sibirya ormanlarına, batıda Hazar Denizi'ne ve doğuda Mançurya'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyayı kapsamasını sağladı. Bu askeri zaferler, imparatorluğa siyasi istikrar ve ekonomik refah getirdi. Ancak Bilge Kağan, fetihlerin ötesinde kazanılan bu gücü korumanın, Türk milletinin varlığını devam ettirmenin ve gelecek nesillere aktarmanın önemini kavramıştı. O sadece toprağı değil, ruhu da fetheden bir liderdi. Orhun Yazıtları. Türk milletine bırakılan ölümsüz vasiyet ve ilk milli anıtlar. Bilge Kağan döneminin en önemli ve kalıcı miraslarından biri, Türk tarihinin ve dilinin ilk yazılı belgeleri olan Orhun Yazıtları'nın dikilmesidir. Bu yazıtlar, Türklerin kendi tarihlerini, devlet felsefelerini ve vasiyetlerini kendi dilleriyle kayda geçirme iradesinin eşsiz örnekleridir. Yazıtların dikelme amacı ve tarihleri. Kültigin Yazıtı. Bilge Kağan'ın kardeşi Başkomutan Kültigin'in ölümü üzerine onun kahramanlıklarını ve devlete hizmetlerini ebedileştirmek amacıyla dikilmiştir. Metin, Bilge Kağan tarafından yazdırılmıştır. Bilge Kağan Yazıtı. Kültigin yazıtından sonra Bilge Kağan'ın kendi hayatını, başarılarını, öğütlerini ve Türk milletine vasiyetini içeren anıttır. Tonyukuk Yazıtı. Vezir Tonyukuk tarafından kendi adına diktirilmiş olup, Türklerin esaretten kurtuluş mücadelesini, Kapgan Kağan ve Bilge Kağan dönemindeki olayları, Tonyukuk'un Tonyukuk'un bilgece tavsiyelerini kendi ağzından anlatır. Bu anıtın bir diğer önemli özelliğidir. İçerik ve didaktik işlevi. Orhun yazıtları, Kağanların ve Tonyukuk'un hayatlarını, askeri başarılarını, devleti kurma ve yüceltme çabalarını anlatır. Ancak asıl önemleri Türk milletine doğrudan hitap eden öğütler, uyarılar ve gelecek nesillere yönelik mesajlar içermeleridir.
Yazıtlar, Türklerin geçmişte neden esarete düştüğünü, ne zaman güçlendiğini, Çin'in kurnaz ve bölücü politikalarını, iç çekişmelerin ve düzensizliğin zararlarını ve töreye sıkı sıkıya bağlılığın önemini açıkça belirtir. Amacı Türk milletinin geçmişten ders almasını, birlik olmasını, bağımsızlığını korumasını ve töresine sadık kalmasını sağlamaktır. Bu adeta bir devlet ders kitabı niteliğindedir. Dili ve üslubu. Bengü taşlara kazınan ses, yazıtlar, Göktürk yazısı veya Runik Türk alfabesi olarak bilinen kendine özgü Türk alfabesiyle yazılmıştır. Bu alfabe, Türklerin kendi özgün yazılı kültürünü oluşturduklarının kanıtıdır. Dili, sade, güçlü, epik, didaktik ve doğrudan halka hitap eden bir üsluba sahiptir. Duygu ve düşüncelerin doğrudan aktarıldığı, akılda kalıcı ifadelerle doludur. Ey Türk milleti, işit sözümü. Türk milleti titreyip kendine gel gibi ifadeler milletin şuurunu uyandırmaya, milli birliği pekiştirmeye ve geleceğe yön vermeye yöneliktir. Yazıtlar, Bengü Taşlar yani ebedi taşlar olarak adlandırılır. Bu adlandırma, Kağanların mesajlarının ve Türk milletinin varlığının sonsuza dek yaşayacağı inancını yansıtır. Milli şuur ve tarih bilinci. Orhun yazıtları, Türklerde güçlü bir milli şuur ve tarih bilinci oluşturmanın en erken ve en güçlü kanıtıdır. Gelecek nesillerin kendi tarihlerini öğrenmeleri, hatalardan ders çıkarmaları, kimliklerini korumaları ve atalarının mirasına sahip çıkmaları için bir rehber niteliğindedir. Bu yazıtlar, Türklerin kendi tarihlerini ve varlıklarını kendi dilleriyle kayda geçirme iradesinin en önemli göstergesidir. Bilge Kağan'ın liderlik anlayışı. Törenin gölgesinde bir devlet adamı. Bilge Kağan'ın liderlik anlayışı, Türk töresinin temel prensipleriyle sıkı sıkıya bağlıydı. O sadece ordunun başında değil, aynı zamanda halkının gönlünde de bir kağan olmayı hedeflemişti. Bu da onu bilge kılıyordu. Adalet, şefkat ve halkına karşı sorumluluk. Yazıtlardan anlaşıldığı üzere Bilge Kağan için adalet, adalet ve hukukun üstünlüğü ve halkın refahı, sosyal devlet anlayışı öncelikliydi. Onun kendi yazıtında geçen meşhur ifadesi, "Aç milleti doyurdum, çıplak milleti giydirdim." Bu ifade onun sadece askeri bir fatih değil, aynı zamanda halkının temel ihtiyaçlarını karşılayan, refahlarını düşünen, onlara şefkatle yaklaşan ve sosyal sorumluluk sahibi bir lider olduğunu gösterir. Türk töresinde Kağan'ın görevi sadece ülkeyi fethetmek değil, aynı zamanda halkını korumak, refaha kavuşturmak ve onlara adil davranmaktı. Halkın mutluluğu, Kağan'ın başarısının bir göstergesiydi.
Bilgelik, akılcı düşünce ve danışmaya açıklık adına. Bilge sıfatının verilmesi, onun akılcı, stratejik, derinlemli düşünme yeteneğini ve olayları geniş bir perspektiften değerlendirme kabiliyetini vurgular. Tonyukuk gibi bilge bir vezire sahip olması ve onun tavsiyelerine özellikle Çin ile yerleşik hayata geçiş konusunda kulak vermesi, Bilge Kağan'ın sadece kendi bilgeliğine değil, aynı zamanda danışmaya, farklı görüşlere saygı duymaya ve doğruyu aramaya ne kadar değer verdiğini gösterir. Bu, Türk liderlik geleneğinde önemli bir erdemdi. Bilge Kağan, Türk budununu yönetmek için aklını ve bilgeliğini kullanır. Milli kimliği koruma ve asimilasyona karşı direniş. Kimliğin muhafızı Çin'in cazibeli ama asimile edici politikalarına karşı duruşu, Bilge Kağan'ın milli kimliğe, Türk töresine, diline ve Tengri inancına olan sarsılmaz bağlılığını gösterir. O, Türklerin kendi özgün yaşam tarzlarını, göçebe kültürü, dillerini ve inançlarını korumaları gerektiğine inanıyordu. Onun bu konudaki uyarıları sadece bir siyasi bağımsızlık değil, aynı zamanda kültürel bir bağımsızlık mücadelesiydi. Çin'in ipek, altın gibi hediyelerinin ve tatlı sözlerinin Türkleri nasıl felakete sürükleyebileceğini yazıtlarında açıkça belirtir. Bu, milli şuuru koruma konusunda bir ders niteliğindedir. Bilge Kağan'ın mirası ve Türk tarihindeki yeri. Bengü taşlardan sonsuzluğa. Bilge Kağan yedi yüz otuz dört yılında vefat ettiğinde ardında güçlü, bağımsız, milli kimliğini korumuş ve geleceğe yönelik bir vizyona sahip bir devlet bıraktı. Onun mirası Türk milletinin sonraki dönemlerinde de ilham kaynağı olmaya devam etti ve Türk devlet geleneğinin temelini oluşturdu. Türk dili ve tarihinin anıtı. Orhun Yazıtları, Türk dilinin ve tarihinin en eski ve en değerli anıtları olarak günümüze ulaşmış, Türk dil bilimi, tarihçiliği ve antropolojisi için paha biçilmez bir kaynak olmuştur. Bu yazıtlar, Türklerin kendi tarihlerini ve varlıklarını kendi özgün yazılarıyla kayda geçirme iradesinin en güçlü kanıtıdır. Dünya kültürel mirası açısından da büyük önem taşır. Milli kimliğin pusulası ve dirilişin sembolü. Bilge Kağan'ın mesajları, Türk milletinin sonraki dönemlerde de milli şuurunu ve bağımsızlık ruhunu diri tutmasında önemli bir rol oynamıştır. O, Türklerin zor zamanlarda başvurabileceği, geçmiş hatalarından ders çıkarabileceği bir bilgelik ve direniş kaynağıdır.
Kutluk Kağan'ın başlattığı dirilişin Bilge Kağan döneminde zirveye ulaşması milletin küllerinden doğma yeteneğinin bir göstergesidir. İdeal liderlik modelinin temsilcisi. Bilge Kağan, Türk devlet geleneğinde ideal Kağan tipinin en önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilir. Onun adaletli, bilge, halkını düşünen, töreye bağlı, askeri ve siyasi dehasıyla öne çıkan liderlik anlayışı, Büyük Selçuklu, Osmanlı gibi sonraki Türk devletlerinde de örnek alınmıştır. O hem kılıcıyla hem de kalemiyle hükmeden bir kağandı. Devlet felsefesinin ifadesi. Orhun Yazıtları aracılığıyla Bilge Kağan, Türklerin devlet felsefesini, ulus devlet anlayışının ilk çekirdeklerini, halk-devlet ilişkisini ve törenin üstünlüğünü açıkça ortaya koymuştur. Bu yazıtlar, bir ulusun kendi varoluşsal sorularına verdiği cevapları içerir. Evrensel mesajlar. Bilge Kağan'ın öğütleri sadece Türklere değil, tüm milletlere hitap eden evrensel değerler içerir. Birlik, adalet, bilgelik, bağımsızlık, geçmişten ders çıkarma ve gelecek nesillere miras bırakma sorumluluğu. Bilge Kağan, Bozkır'ın bilge sesi, Türk'ün ebedi yolu. Bilge Kağan'ın hikayesi sadece bir hükümdarın hayatını değil, aynı zamanda bir milletin küllerinden doğuşunu, bağımsızlık mücadelesini, bilgelikle devleti yönetme sanatını ve gelecek nesillere bırakılan ölümsüz bir vasiyeti anlatır. O, atalarının mirasına sahip çıkan, devletini yücelten, halkına duyduğu derin sevgi ve sorumlulukla hatırlanan eşsiz bir liderdir. Orhun yazıtlarının sonsuz bozkırlarda hala dimdik durması gibi, Bilge Kağan'ın adı da Türk tarihinin altın sayfalarında ve milletin kalbinde sonsuza dek yankılanmaya devam edecektir. Onun mesajları sadece geçmişe değil, geleceğe de ışık tutan, Türk milletine yol gösteren birer pusula niteliğindedir. O, Türk'ün töresini, kimliğini ve bağımsızlık ruhunu bengü taşlara kazıyan, böylece zamanın ötesine taşıyan bir bilgelik abidesidir. Peki siz Bilge Kağan'ın liderlik anlayışında en çok hangi yönünden etkilendiniz? Onun askeri zaferleri mi, Tonyukuk'un tavsiyesine kulak vermesi mi, yoksa halkına yönelik şefkatli mesajları ve milli kimliği koruma çabası mı? Orhun yazıtlarının günümüz Türk gençliği için taşıdığı önem ve ondan çıkarılabilecek dersler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda değerli görüşlerinizi ve merak ettiklerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.